Çok değerli Münih Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Biliyorsunuz ki C H P Münih Birliği tarafından Ekrem İmamoğlu'na destek kampanyaları devam ediyor. Şimdi de yanımda C H P Münih Birliği'nde yıllarca emek vermiş e, Gülbey Kılıç var. E, Gülbey Kılıç'tan ben e, çalışmalarla ilgili bilgi almak istiyorum. E, öncelikle teşekkür ederim röportaj e, teklifimi kabul ettiğiniz için Gülbey Bey.
Ben teşekkür ederim Deniz Bey.
E, e, Münih'te biliyorsunuz Türkiye'de çok büyük bir e, İmamoğlu ile ilgili haksızlık, hukuksuzluk yapılıyor. E, Türkiye'ye siz de buradan destek oluyorsunuz. E, Münih'te C H P Münih Birliği olarak ne tür çalışmalarınız oluyor bu konuyla ilgili?
Şimdi Münih, e, Münih'te on dokuzundan beri, yani Mart'ın on dokuzundan beri dört tane miting yapıldı. Bu dört mitingden ikisini Cumhuriyet Halk Partisi e, Münih Birliğimizdeki arkadaşlarımız düzenledi. Ben tabii bir önceki başkanım, şimdi yeni başkanımız var, yeni yönetim kurulumuz var Cumhuriyet Halk Partisi Münih'te. Ee, daha sonra da imza kampanyalarına başladık. Ee, çeşitli bölgelerde, Münih'in çeşitli bölgelerinde imza kampanyaları düzenledik. Ve şimdiye kadar üç bini geçkin e, imza topladık. Bu da çok olumlu bir şey. Halkımız gerçekten e, duyarlı. Yani verdiğimiz adreslere gelip imzalarını atıp gidiyorlar. Önemli olan şu Deniz Bey, yani e, buradaki vatandaşlarımızın, bizlerin, Türkiye'deki insanlara moral olsun diye bu, bu tür eylemleri yapıyoruz. Çünkü biz ülkemizi çok seviyoruz. Demokrasiden yanayız. E, bugün Türkiye'de antidemokratik uygulamalar bizi burada üzmektedir ve buradaki burada yaşayan insanları da üzmektedir.
Peki. Siz eski başkansınız, C H P Münih Birliği'nin eski başkanısınız ama C H P e, mücadeleniz devam ediyor.
Evet. Tabii ki.
E, görüyorum her yerde yine siz varsınız. E, diyorsunuz ki e, önemli olan C H P sanıyorum.
Tabii ben partim, ben yirmi yıllık e, parti üyesiyim. E, e, rahmetli Deniz Baykal döneminden beri ben üyeyim. E, ben partimi tabii ki e, başarılısı, başarısını isterim, partimin başarısını isterim. Önemli olan buradaki e, yeni göreve gelmiş, genel merkezimiz tarafından göreve e, atanmış arkadaşlarımıza destek olmak. Amacım da zaten bu. Münih ve çevresinde e, bu arkadaşlarımıza destek olup Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha da yukarılara getirmek.
Peki, çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
Amacım bu.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.